Taş, sopa ve bıçakların kullanıldığı kavgada altı kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki grup arasında çıkan taş, sopa ve bıçakların kullanıldığı kavgada altı kişi çeşitli yerlerinden yaralandı. Edinilen bilgilere göre, Esmerçayır mahallesinde iki grup arasında, henüz belirlenemeyen bir nedenle tartışma yaşandı. Kısa sürede kavgaya dönüşen taş, sopa ve bıçakların kullanıldığı olayda, altı kişi çeşitli yerlerinden yaralandı. Mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Yaralılar, ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken, hayati tehlikesi bulunan bir kişi Şanlıurfa'ya sevk edildi. Polis, mahalle ve hastanede güvenlik önlemi alırken kavgaya karışanların yakalanması için çalışma başlatıldı.